Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Prime Gaming'deki Prime üyeliğinizi nasıl iptal edeceğinizi göstereceğim sizlere. Benim gibi arkadaşlar, eğer Prime üyeliğini ücretsiz bir oyunu açtıysanız bunu nasıl iptal edebileceğinizi göstereceğim sizlere. Öncelikle sayfamıza giriyoruz buradan. gamingamazon.com. Daha sonra burada Prime'da diğer avantajlar var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu sağ tarafta Prime'de bulunan bütün TV programlarına göz atım var. Ona tıklıyoruz. Sonra bizi bu Prime Video sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Burada sağ üstte çıkıntıya basıyoruz ve burada hesap ve ayarlar bölümü var. Buraya giriyoruz. Daha sonra alttaki Prime ödeme yöntemi var. Buradan Amazon'da düzenle diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada sizde üyeliğinizi sonlandırın gibi bir seçenek sunacaktır sizlere. Ben üyeliğimi iptal ettiğim için üyeliğinizi devam ettirin var bende. Ama sizde üyeliğinizi sonlandırın seçeneği olacak ve bu seçeneğinize tıkladıktan sonra yaklaşık bir ay gibi bir süre sonrasında üyeliğiniz iptal olacaktır. Hiçbir sıkıntı kalmayacaktır arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Videom sizlere fayda sağladıysa arkadaşlar like atmayı unutmayın aşağıdan. Kendinize iyi bakın diyorum ve görüşmek üzere.